Evet dostlar, bugün yavruları görmeye gittim. Gelişimleri gayet iyi. İlk parazit olan kondil verildi. Birkaç gün sonra ilk gençlik aşıları vurulacak. Yani şöyle baktığımız zaman gelişimleri gayet iyi. Ayak bilekleri, kafa yapısı gayet iyi. Kuyruk tutuşları da iyi. Tüylerin parlaklıkları mükemmel zaten. Umarım sağlıklı bir şekilde büyürler. Yavrulardan 4 erkek 3 dişiydi. 2 erkek kendimize ayırdık. Şu an gördüğünüz erkeği kendimize ayırdık. Bir tane daha var. Diğer 3 dişi, ikisi sahiplendirildi. Bir tane kaldı. Onu da isteyen olursa bana ulaşabilir. Onları da buraya ekleyeceğim.
Havada iyi.
Evet, burada 3 dişi var. Dediğim gibi ikisi sahiplendirildi, biri kaldı. Çok iyiler. Erkeklerden daha iyi bence. Şunların göğsünün genişliği, ayak bileklerin kalınlığı, kafaların büyük oluşu, tüylerin iyi olması bayağı iyiler yani. Koyduş. Çok insancıl ya.
Evet dostlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.